Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi beşin ilk transfer videosunu yapacağız bugün. Ama yani nasıl bir transfer olacak ben de bilmiyorum. Yani bir oyuncu alacak mıyız? İstediğimiz bir oyuncu çıkarsa alacağız bu arada, onu söyleyeyim. Ve yetenek avcısı açacağız arkadaşlar. Transferlere baktığımız zaman burada, e, bence bu transfer pazarı kötü olmuş. Yani kötü olmuş derken önceden bu transferdeki oyuncular biraz daha büyüktü en azından. Hani kimin hangi ülkeden olduğu, ismi ismi yukarıda da yazıyor, oyuncu kartının üstünde de yazıyor ama böyle daha küçülmüş ya, okuyamıyoruz yani. Bilmiyorum, benim gözüm mü bozuk? Hani siz de mi aynısınız? Benimle aynı fikirde misiniz? Bilmiyorum da gitmişler beyaz oyuncuları da farklı renge boyamışlar. Onu da anlamadım. Ajanımız zaten yok arkadaşlar. Süper temsilci D L S yirmi beşte var mı bilmiyorum. İsterseniz onu başka bir gün başka bir videoda yaparız. Süper temsilci nasıl çıkartılıyor? Onu daha önce çekmiştim zaten. Bakarız. İstiyorsanız yoruma yazın. Süper temsilci, e, ajanlarda çıkacak mı? D L S yirmi beşte onun da videosunu yapalım mı? E, istiyorsanız yazın arkadaşlar. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, ne bileyim Ferdi Kadıoğlu gibi isimler oyuna geldi mi? Ben de bilmiyorum. Yorumlara yazıyorsunuz, görüyorum ama ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neymar var mı? Yok. Muslera var mı? Icardi var mı? Bunları da soruyorsunuz. Ee, Icardi bende Icardi olduğu için transfer pazarına benim karşıma çıkmıyor. O yüzden oyunda var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar. Yani elinde olanlar oyunda kal-, oyundan kaldırılsa bile elinde duruyor biliyorsunuz. Yani ekstra almak isteyenler başka bir daha pazara geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi yetenek avcısına gelen tiplere bak Allah aşkına. Ortadakine bak. Ortadakinin tipe bak. Bir saçını git tıraş ettir. Adam gibi tara lan şu saçını. Şimdi arkadaşlar, e, Naci Ünü var. Onu gördüm ama almadım. Naci Ünüvar var ya. Nerede oynadı hiç hatırlamıyorum. Kafamı yoramayacağım şimdi Naci Ünüvar için. Bir de şöyle bir soru var kafamda. Efsanevi oyuncuyu sattığımız zaman efsanevi koç mu veriyor? Yoksa eskisi gibi, e, nadir koç mu veriyor? Ona da bakacağız arkadaşlar bu arada. Şimdi nadirden açsam iki yüz yirmi beşten arkadaşlar ya da yaygından açalım bakalım kimleri verecek. E, gitti abuk subuk adamlar verdi. Conor, Perimeri vazgeç. Vazgeç kardeşim. E, yaygından bir daha açıyorum. otuz bin altınımız vardı. Bakalım bunun kaçını harcayacağız. Joshua bilmem ne vazgeç. E, bu da kötü olmuş bence yani. Bilmiyorum da. Baksanıza. Yani basıyorsun önce böyle bir şey çıkıyor. Ondan sonra bu çıkıyor. Ondan sonra buraya geliyor falan böyle. Abuk subuk. Yani oyuna işte yeni bir şeyler katacağım diye şaşırmışlar yani. Donnarumma güzel. Efsanevi bir oyuncu çıktı arkadaşlar. Ama bende çok kaleci olduğu için Donnarumma, e, benim kadromda çöp yani, öyle söyleyeyim bana göre. Yaygından açtık.
Yaygından açtık. Musa. Yunus Musa isimli arkadaş çıktı. Ama Türk değil. Yunus olduğuna bakmayın arkadaşlar. Ee, bir de Japon mu ne? O çıktı. Devam yetenek avcısından. Bugün transfer videosu dedik ama herhalde kimseyi alamayacağız gibi ya. En azından Arda Güler falan gelse. Yani Kerem Aktürkoğlu oyunda olması, olması gerekiyor. Olmak zorunda arkadaşlar. Bence vardır yani. Benfica'da oynuyor adam. Özellikle tut diyorum. Vazgeç diyeceğim. Özellikle Ferdi Kadıoğlu. Premier Lig'de oynuyor abi adam. Kesin yüzde yüz var yani bunlar. Leon King bilmem ne. Devam. Aranızda Kerem Aktürkoğlu, ne bileyim Ferdi Kadıoğlu gibi isimleri yakalayan, denk getiren, transfer eden varsa arkadaşlar yazın bakalım kimlerde var. Ama öyle bir tarafınızdan sallamayın ha. Ben ettim abi bilmem ne falan diye. Doğru konuşun. Yaygından basmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Fransız mıydı neydi o? Bu kız kim lan? Erkek miymiş bu? Pardon. Geç abi geç. İşimiz yok böyleleriyle. Ee, bunlar da olmaz. Bunlar da olmaz baba. Şu ekranı da çabuk karşıma çıkarırsan kardeşim sevinirim ya. Boşuna video uzuyor. Bir çıkarırsak, bir tanesini bir çıkarırsak var ya mükemmel olur. Lazari. Arda Güler bari gelsin ya. Arda Güler'i var ya. Hiç daha karşıma çıkmadı arkadaşlar Arda Güler. Yani D L S yirmi beşte geni kaç oldu onu merak ediyorum. yetmiş altı mıydı? yetmiş yedi miydi? Neydi D L S yirmi dörtte? Yamal'ı seksen yapmışlar mesela. Arda'ya da en kötü seksen yapmaları lazım. Hadi o biraz daha popüler diye seksen. O Arda yetmiş sekiz yetmiş dokuz en az olması gerekiyor bence. Vitinha. Ya güzel isimler arkadaşlar ama Vitinha'yı ben ne yapayım? Bu arada kadro kapasitemiz çoğaldığı için Süper Lig'deki oyunculardan da alabiliriz yani ilerleyen zamanlarda. Şimdi değil de ilerleyen zamanlarda alabiliriz arkadaşlar. Evet. Nikola bilmem ne. Ee, bunlardan vazgeç kardeşim. Bas yaygın. Devam. Haremi. Oo. Ama işime yaramıyor. Yaygından basmaya devam ediyoruz. Ulan bari bir tane adam alalım be. Bir tane be. Bir tane bari Süper Lig'de oynayan bir adam gelsin de boşa gitmesin. Böyle. Nasıl? Böyle. Tamam. Böyle diyor yani. İşine geliyorsa diyor. Salahi. Oo güzel. Atilla Salahi. Oğlum almayacaktım. Elim adamı şöyle yakından bakayım dedim ya. Atilla Salah'ı aldık arkadaşlar yanlışlıkla.
Yani ben şöyle basınca, şöyle basıyorsun ya, basınca büyüyecek ekran. Ondan sonra alacağız diye bekliyordum. Basar basmaz aldı. Neyse. Attila Szalai iyidir. Bir tane en azından yanlışlıkla da olsa bir adam aldık. Bellingham mı? Oğlum adam gerçek Bellingham'a da benziyor ha. Baksanıza. Korkuyorum şimdi elim değecek de alacağım diye. Yaygından basmaya devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Köln diye bir adam geldi. Vazgeç. Ondan sonra cuma bakalım kim gelecek. Guaye, Racic, Racic, Raşiş. Bunlardan da vazgeç abi. Hızlı hızlandıralım. Hızlandıralım, hızlandıralım. Video bayağı uzun oldu. Ben e, keserim arkadaşlar büyük ihtimalle. Nadir basayım hadi bakayım ya. Nadir basıyorum abi. Anlamıyorum yani. Nadir basıyorum. Yaygın geliyor. Yaygın basıyorum. Yaygın geliyor. O iki tane nadir geldi. Muniz bilmem ne. Geç abi. Güzel ama lazım değil. Beraldo diyor. Moreira. Geç. Nasıl bir oyuncu bekliyoruz? Söyledim arkadaşlar. İlerlettiyseniz Kerem Aktürkoğlu olur. Ferdi Kadıoğlu olur. Arda Güler olur. Ne bileyim bende olmayan işe yarayan, işe yarar bir efsanevi oyuncu olur. Olur da olur yani, anlatabiliyor muyum? Em, Mbangula yok. Bunlar adam yer abi. Bunlar takım bırakmaz. Ee, Morata. Hmm. Morata'yı alayım. Morata'yı kullanmayacağım ama Morata'yı alıp ooo şekilli şüküllü geldi lan adam. Olaya bak. Bak sevdim ha. Uzatmamışlar. Güzel yapmışlar. Vazgeç. O Morata'yı satacağız arkadaşlar. İnşallah unutmayız videonun sonunda. Bakalım satınca efsanevi koç mu verecek yoksa e, nadir koç mu verecek arkadaşlar. İnşallah efsanevi verir. İnşallah onu değiştirmişlerdir. Çünkü biz dinledik sizi yaptık falan filan demeyi biliyorlar ama işlerine geldiği yeri dinlemişler büyük ihtimalle bunlar. Wan-Bissaka güzel adamsın ama e, bana yaramazsın kardeşim. Yok abi yok. Yok. Transferimiz çöp oldu. Paramız çöp oldu ya. otuz bin para çöp oldu. Arkadaşım bak. Nadir basıyorum bana iki tane gidip yaygın veriyorsun ya. Barella. Güzel. Ama Barella'yı almayacağız arkadaşlar. Benim işime yaramaz. Nadir'den bastık. Ya Van Aanholt. Ben bu adamı nereden hatırlıyorum ya? Van Aanholt. Türkiye'de bir yerde oynadı mıydı bu? Hiç yabancı gelmedi ha ismi. Daha önce sıfırdan başladım serisinde acaba takımında mı vardı ki? Neyse. Ederson. Kaleci Ederson geldi arkadaşlar. Dono- Donnarumma'dan sonra ama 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 onu da almayacağız arkadaşlar. Nadir'den bastım.
Yok. Saibari bilmem ne. İbük gübük saçma saçma isim, isimler geliyor. Martinez. Oo, güzel. Sevdiğim insanlardan birisi. Ama forvet'te işe yaramayacak arkadaşlar. Hele ki ikon oyuncuları transfer ettikten sonra bunlar tamamen emekliye ayrılır takımda yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden parayı şimdi bunları harcamaya gerek yok. Evet, paranın ortalama ya- yarısını yedik arkadaşlar ve Donnarumma hala geliyor arsız gibi. İstemiyorum diyorum, hala geliyor arkadaşlar. Gelsin. Bars, Barsola. Yok. İşimize yaramaz. Yaygın bastım, hadi bakalım. Katamo. Yok abi. Ulan var ya, bu üç tane saydığım isimden biri denk gelirse Balamala çok güzel olur ha. Var ya, harbiden güzel olur. Evet. Carson. Ya ben nadir basıyorum. Bana gidip niye yaygın veriyorsun ya? İki tane bir de. Ulan iki, her bastığımda iki tane yaygın şey, nadir nadir versene şöyle. İkişer ikişer. Bak hala İliçic. İliçic. Maalesef kardeşim. Yani burası değil. Burası değil birader. Yani Türkiye'de oynayan bir adamı da arada kaçırmış olabiliriz. Bilmiyorum. Raveloson. Yok abi bunlar. Kim bunlar ya? Bunlar oyuncu mu adam mı abi bunlar? Silva. Rui Silva arkadaşlar. Adebayo. Adebayo'yu geç. Nadir. Obert Moran. Andre Moran. Geç abi. Hızlı. Nadir. Bastık. Ya nadir basıyorum. Gidip iki tane efsanevi veriyor ya. Heh. Beraldo. Szczesny. Kaleci Szczesny değil mi? Aynen. Bu aynen adam seksen olacak neredeyse. yetmiş dokuz gene gelmiş. Bas abi. Yok abi yok. İstediğimiz oyuncular gelmeyecek. Yani var mı Allah bilir. Onu da bilemiyoruz ama Allah bilir var mı? Ee, burada da istediğimizi bulamadık. Basmaya devam ediyoruz. Nadir. Paranın tam yarısını yedik arkadaşlar. Joselu. Ulan Real Madrid'den gittin Arap takımına. Hangisine gittiydi bu? Al Hilal'a mı ne? Bir yere gitti ya bu. Al Raev mi? Rafinha. Ee, Rafinha da işimize yaramaz. Joselu. Seni orada da sevmiyordum. Gittin hiç sevmemeye başladım. Bedava verseler yine almam. Clark. Güzel adamsın ama yerin benim takımım değil kardeşim. Evet. otuz bin altını on üç bine indirdik arkadaşlar. Ama istediğimiz oyunculardan henüz bir tanesini alamadık. Hızlıca basıyoruz Nadir'den. Bakalım kim gelecek? Ramos. Ama Sergio değil. Aa bir dakika, kim lan? Ananı avradını vaz mı geçtik? Hı. Kimdi o? Emre bilmem neydi ya.
Lunin. Kaleci Lunin. Ee, Duro. Hugo Duro. Oğlum kimdi lan o? Ya vazgeçe bastım mı ben? Basmadım ya. Nasıl oldu? Balbuena. Geç abi. Ulan o adamı alsaydık be. Milli takım kurardık. Gray. Andre Gray. Yok. Bunlar da olmaz. Nadir. Abi nasıldı ya? Kimdi abi? Yorumlara bir yazın arkadaşlar. Emre bilmem ne gördüm de. Son anda fark ettim ya. Hızlı geçiyorum. Birazcık sakin olmam lazım. Bas abi. Burn Martinez diyor. Vazgeç tamam. on iki bine indik. Basıyoruz. Fofana. Wesley Fofana güzel ama dediğim gibi burası değil yeri. Ya kardeşim iki tane yaygın nedir ya? Bak üst üste iki tane yaygın. Abi o zaman yaygın basayım ben. Tamam yaygın basıyorum. Bak burada gidiyor. Nadir veriyor. Jose selamünaleyküm diyor. Aleykümselam birader. Nadir bastık. İki tane ver. Haydi. Oğlum mal mısın ya? Harbiden mal mısın nesin? Bak. Bir daha nadir bastım. on bir bine indi lan paramız. Senin Allah belanı versin be. Allah belanı versin be. Bak. dört kere üst üste gidip nadir basıyorum, yaygın veriyor. İkili ikili hem de. Görüyor musun? beş oldu. Aram zıkkım olsun lan, helal etmiyorum sana parayı. Şerefsiz. Bak beş oldu. Görüyor musunuz abi? Abi bu nedir ya? İyice saçmaladı ha oyun. Şuna bak. Sok bir tarafına bunu. Stun koymuş. altıncı yedinci aç- açışımda bir tane nadir veriyorsun. Fernandes. Ya istediğim oyuncuyu vermesen de kardeşim. altı yedi tane üst üste açmakta. Şuna baksana hala yaygın veriyorsun ya. Yaygın açayım abi o zaman ben. E burada da aynısı çıkıyor. Yani niye ben o zaman yetmiş altın yerine iki yüz yirmi beş altın veriyorum yani? Bak yaygın açıyorum, bana efsanevi veriyor. Görüyor musunuz? Hours. seksen gen. Almayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Unutmazsak o aldığımız adamı satacağız. Hong. Yok olmaz. Bastım hadi bakalım. Nadir. Bak yine gidiyor. Yaygın veriyor iki tane. Bir daha nadir bastım. Zakaria. Zakaria kim lan? Deniz Yak. Zakaria. Ee, tamam biliyorum bu adamı da. Şimdi bakalım kim verecek? Kasa. Kasa. seksen lira adamın parasını. Ha, osursak satın alırız yani adamı öyle. Ricardo Batista diyor ama yok arkadaşlar. Bir de burada iki on oyuncu denk geliyormuş bir tane. Ings, Martin. Yok bunlar da değil. Ya parayı yedi bine indirdik be. otuz bin altın. Szczesny. Abi başka adam yok mu oyunda? Aynı adam geleceğine başka adam niye gelmiyor? Clark bak aynı adamlar. Aynı adamlar geliyor. Nadir'den bastım. Otavio. Nalic. Yaygın bastım.
Mafeo. Dorgu. Yok. Yaygından bastım. Oo bak görüyor musunuz? Yaygın bastım. İki tane bana nadir verdi. Ya nasıl, ne saçma bir oyunsun ya. Yemin ediyorum ne saçma bir oyunsun. Haydi lan ver bir tane. Bir tane ver bak. Ana avrat küfür ederim ha. Şimdi basıyorum. Tamam mı? Bana Ferdi Kadıoğlu ve Kerem Aktürkoğlu'nu veriyorsun. İkisini bir anda. Başka türlü affın yok. Söverim. Bekliyorum. Pı ananı avradını gelmişini geçmişini tüh anası. Neyse. <clears throat> Neyse. Küfür etmeyeceğim. Edeceğim de videoda değil. O da ban yemeyelim diye arkadaşlar. Witsel diyor. Salah. Oğlum bu ne lan? İbrahim Salah. Ondan sonra bilmem ne Junior. İbrahim Salah kim abi? Muhammed Salah'ın yandan yemişi mi? Nadir bastım. Şaparenko. Şaparenko. Nerede oynuyordu bu adam ya? Bilindik bir yerde oynuyor da çıkaramadım şu an. Abi bir sürü adam var yani hangi- kimin nerede oynadığını aklımıza tutamıyoruz arkadaşlar. Nadir'den basmaya devam. Yok. Vazgeç. Kaldı beş bin altın. E, beş bin altın kaldı. Artık onu da harcayacağız arkadaşlar. Oo, Lewandowski. seksen beş iken Lewandowski'yi alırız arkadaşlar işte. İşte bu adamı alırız yani. Anlatabiliyor muyum? Lewandowski seksen beş ikendeki Lewandowski sizlerin huzurunda. Hele şükür bir tane istediğimiz bir adam geldi abi. Kadromuza katıyoruz. Evet. Evet, bekliyoruz abi. İşte bu. İşte beklediğimiz görsel bu arkadaşlar. Mükemmel. iki bin beş yüz yirmi altına bu arkadaşı kadromuza kattıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. üç bin altın kalmış. Bu ne şimdi? Nadir bastım. iki tane efsanevi çıkarttın karşıma. Upamecano ve Ederson. Vazgeç. Bas abi. Bolcini bilmem ne. Vazgeç. Oğlum iki bin beş yüz altın kaldı. Bir Lewandowski aldık. Para bitti ya. Martinez. Gabri Martinez diyor. Yok. Güzel. üç tane dört tane oyuncu aldık arkadaşlar. üç tane mi dört tane mi? Baksana aynı adamlar çıkıyor. Adebayo bilmem ne hala. Nadir'den basmaya devam ediyoruz. Paramız bitti. Pinto diyor. Bundan sonra şey videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yetenek avcısı gelir mi gelmez mi? Onun videosunu istiyorsanız bundan sonra onu çekmeyi düşünüyorum. Yorumlara yazın. İstek çok olursa çekeceğim. Bilginiz olsun. üç bin elmas var. üç bin elmasa çıkarırız gibi geliyor bana. Stevenson tamam. Vazgeç diyelim. Ve son kez basıyorum arkadaşlar. Birazcık da para kalsın orada. Borges diyor. Vazgeç dedik. Evet. Şimdi takıma bir gelelim. Takımda en son kimi transfer ettik? Attila Szalai'yi transfer ettik. E, Morata'yı satacağız dedik. Lewandowski'yi transfer ettik arkadaşlar. Güzel oldu. E, burada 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 oyuncu serbest bırak neredeydi? Burada.
Nerede o? Neredesin lan sen? Morata. Morata'yı bir satalım. Kondisyon koçu olarak ne verecek bize? Nadir verdi arkadaşlar. Nadir verdi. Efsanevi vermedi görmüş olduğunuz gibi. Yani bu değişmemiş. Efsanevi satınca nadir veriyor eskisi gibi. Bunu da bu şekilde sizlere göstermiş olduk. Evet. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bir tane Lewandowski zaten aklımdaydı, alacaktım. Güzel bir transfer oldu. Attila Szalai'yi yanlışlıkla da olsa aldık. Bir tane de adamı aldık. Onu da satmak için. E, nadir mi efsanevi mi, e, hangisini veriyor diye görmek için. Onu da gösterdik arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.